Opus 02 YouTube kanalında matematik derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde eşitsizlikleri konuşuyoruz. Fakat basit olanları değil de böyle işin içine ikinci dereceden girenleri, mutlak değer, üslü gibi ya da sistem gibi eşitsizlik içeren denklem türlerine bakacağız bu dersimizde. Yine üniversite sınavında çıkmış 3 soru üzerinden hem konu çalışması yapacağız hem de soru çözüm pratiği yapacağız. Soru çözümleri nasıl yapıyorduk? Gelin bir de bunu hatırlayalım. Soruyu baştan sona okuyoruz. Önemli yerleri işaretliyoruz ve sonra which. Which'ten kastımız neydi? Verilenin ne olduğunu anlıyorduk. İstenenin ne olduğunu fark ediyorduk ve geriye sadece çözmek kalıyordu. Haydi o zaman sorular. 2017 üniversite sınavında karşımıza çıkan bu soruda rasyonel denklem ve eşitsizlik bir araya gelmiş. Rasyonel denklem deyince işin içine hangi trikler giriyordu, nelere dikkat etmemiz gerekiyordu ve eşitsizlikle nasıl birleşecek gelin beraber bakalım.
6x artı 1 bölü x artı 1'in parantez karesi büyüktür 1 eşitsizliği sağlayan tüm gerçel sayıların kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Bu soruyu çözebilmemiz için nasıl bir denklemle ilgilendiğimizi fark etmemiz gerekiyor. Burada bir eşitsizlikle ilgilendiğimizi görüyoruz ve de ney varmış bu tarafta? Bir rasyonel denklem varmış. Bu tarz bir denklemi çözmek için, daha doğrusu bu tarz bir eşitsizliği çözmek için birden fazla yöntem olduğunu söylemeliyim. Biz burada en pratik olanı yapmaya çalışacağız. O halde ne yapalım? Şuraya tekrar denklemimizi yazarak bir başlayalım. Rasyonel bir denklemde biliyoruz ki payda hiçbir zaman sıfır olamaz. Aksi takdirde tanımsızlık durumu gelir. O halde paydanın sıfır yapan değerini bulduğumuz çözüm kümesinden illaki atmamız gerekiyor. Bunun notunu hemen şöyle kenara alıyoruz. Normal denklem sorularında olduğu gibi burada bu tarafla bu tarafı içler dışlar çarpımı yapmamız mümkün. Negatif bir sayı olmadığı müddetçe içler dışlar çarpımı yaparken eşitsizlik yön değiştirmiyordu. O halde 6x artı 1 büyüktür x artı 1'in parantez karesine. Burada gizli birimiz olduğunu, birin altında gizli bir 1 olduğunu unutmuyoruz yani. Peki x artı 1'in karesi demek ne demek? Bir de bunu düzenleyelim. Ve eşitsizlik kuralı gereği bir tarafı ne yapalım? Sıfır eşitlemek için burada bulunan her şeyi bu tarafa atalım. Ki büyüktür, küçüktür, pozitiftir, negatiftir'i görebilelim. Daha rahat okuyabilmek için küçükten büyüğe doğru yazalım bunu. Burada artık ne geldiğini görüyoruz. X kare ve eksi 4x olan iki terimli bir ifade var ve her ikisinde de x var. O halde ne yapmamız gerekiyor? X parantezini almamız gerekiyor. Eşitmiş gibi düşünseydik buradan köklerimiz ne gelirdi? X eşittir 0 ve x eşittir 4 köklerimiz gelirdi. İşaret tablosu yaparak da yapabilirsiniz. İşaret tablosu kullanmayarak da yapabilirsiniz. Ama ben işaret tablosu üstünden yapmayı tercih edeceğim burada konuyu anlatmak için. İşaret tablosunda ne yapıyorduk? Yine sayılarımızı böyle küçükten büyüğe doğru sıralıyorduk. Sonra buradaki baş katsayının işaretiyle sağdan başlıyorduk. Kendi köklerine geldiğinde ise işaretler yön değiştiriyordu. Çift katlı olmadığı müddetçe.
Burada eşitsizliğimizde eşitlik işareti olmadığı için köklerimizin her birinin içine gelmesi gerekiyor boş. Çünkü demek ki bu kökler bu eşitsizliği sağlamıyor. Dedik ki x karemizin işareti artı, şuradan tekrar gösterelim pembeyle. O halde sağdan artı, eksi, artı diye devam etti. Bizim aradığımız yer eşitsizliğin neydi? Küçük sıfır olduğu yerde. Küçük sıfır olması demek negatif olan kısmı olduğu için o halde aradığımız aralık 0 ile 4 aralığıymış. Yani çözüm kümemiz 0 ve 4 açık olmak zorunda çünkü dahil değilmiş. 0, 4 açık aralığı yani C şıkkıymış.
2021 AYT sınavında karşımıza çıkan bu soruda bu sefer işin içine bir işaret tablosu girmiş fakat işaret tablosundan denklemlere geçmemiz bekleniyor. Nasıl mı? Gelin beraber inceleyelim.
A, B, C, D gerçel sayılar olmak üzere ax kare artı bx artı 12 büyük eşit 0, cx kare artı dx artı 24 küçük eşit 0. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesini bulmak için aşağıdaki tablo yapılarak çözüm kümesi eksi 2 eksi 1 kapalı aralığı birleşim 4 6 kapalı aralığı olarak bulunuyor. Buna göre A, B, C, D toplamı kaçtır? Bu soruyu çözebilmemiz için bize tanımlanan bu denklemlerin öncelikle ikinci dereceden denklem olduğunu görmemiz ve ikinci dereceden denklem bilgilerini hatırlamamız gerekiyor. İkinci dereceden denklemlerde katsayılarla ilişkili olarak kökler toplamı ve de kökler çarpımı yöntemini sıklıkla kullanıyorduk. Burada da yine aynı şeyi kullanmamız gerekecek. Aksi takdirde köklere ulaşmamız biraz zor olacak. Tabloyu incelediğimizde ilk satırdaki köklerimizin eksi 1 ile 4 olduğunu görüyoruz. İkinci satıra baktığımızda ise burada köklerimizin eksi 2 ile 6 olduğunu görüyoruz. Yukarıdaki satırdan gelen köklerimiz x1 ve x2 ile gösterecek olsaydık o halde buradaki köklerimizin çarpımını eksi 4, aşağıdakilerin ise x3 ve x4 ile gösterecek olsaydık buradaki kökler çarpımının ise eksi 12 geldiğini söyleyebilirdik. Kökler toplamına da gelin beraberce bakalım bir. X1 artı x2 dediğimiz şey o halde buradan eksi 1 ve 4'ten 3 gelecektir. Aşağıdaki satırda x3 artı x4 ise eksi 2 artı 6'dan 4 gelecektir. Şimdi bize verilen denklemlerle bu kök bilgilerini ilişkilendirelim. İlk verilen denklemi yani ax kare artı bx artı 12'nin kökleri eğer x1 x2 yani eksi 1 ve 4 olsaydı, kökler çarpımını kontrol edecek olsaydık sabit bölü x karenin katsayısı olduğuna göre 12 bölü a ifadesinin burada eksi 4'e eşit olması gerekirdi.
12 bölü a eğer eksi 4'e eşit olsaydı buradan a'nın eksi 3 geldiğini söyleyebilirdik. Ve denklemi incelediğimizde o halde işaret tablosunda sağ baştan x karenin katsayısının işaretiyle başladığımıza göre eksi, eksi, artı, eksi, eksi olarak gelmesi gerektiğini görmüş olurduk. Fakat denklemi incelediğimizde burada büyük eşit 0 olduğunu görüyoruz. O halde bizim pozitif kısımları taramamız gerekirdi. Fakat işaret tablosuna yerleştirdiğimiz bu durumda bizim negatif kısımları taradığımız görülüyor. Yani aradığımız ifade bu olmaması gerekiyormuş. Yani bizim birinci denklemimizin kökleri eksi 1'e 4 değilmiş. Birinci denklemimizin kökleri o halde eksi 2'ye 6'ymış. O zaman bunun bilgilerini götürüp burada yerine yerleştirelim. Kökler çarpımından başlayacak olursak 12 bölü a ifadesi o halde eksi 12'ye eşit olacak. Yani buradan a eşittir eksi 1 gelecek. B'yi de bulmamız gerekiyor çünkü bize A, B, C'nin toplamını sormuştu. Kökler toplamını da kullanalım. Kökler toplamımızsa neydi? X'in katsayısı bölü x karenin katsayısı, fakat önüne ne alıyordu? Bir eksi alıyordu. Yani eksi b bölü burada eksi 1 gelmiş oldu. Kökler toplamımızda burada 4 bulmuştuk aşağı kısımda. Buradan da b'nin 4 geldiğini söyleyebiliriz. Eksi 2 ile 6 birinci denklemimizin kökleri olduğuna göre eksi 1'e 4 kimin kökleri olmak zorunda burada? Bu ikinci denklemimizin kökleri olmak zorunda. O zaman burada da yine aynı şekilde kökler çarpımından 24 bölü c'nin eksi 4'e eşit olduğunu görüyoruz. O zaman bunu götürüp eksi 4'e eşitlersek c'yi eksi 6 bulmuş oluruz. Kökler toplamına da bakacak olursak eksi d bölü c'den eksi d bölü eksi 6 gelir. Bu da kaçmış? 3'e eşitmiş. O halde buradan d'nin de 18 geldiğini bulmuş olduk. Aradığımız şey bizim ABCD toplamıydı. Götürüp bu bilgileri yerine yerleştirecek olursak A'yı eksi 1 bulmuştuk, B'yi 4 bulmuştuk. Eksi 1 artı 4 artı C'yi eksi 6, D'yi ise 18 bulmuştuk. Bunları da götürüp yerine yerleştirirsek aradığımız cevap 15, yani A şıkkı olduğunu bulmuş olduk.
2010 üniversite sınavında karşımıza çıkan bu sorudaysa bu sefer bir grafik verilmiş. Bu grafikten eşitsizliklere geçmemiz gerekmiş. Nasıl mı? Gelin beraber bakalım.
Yukarıdaki dik koordinat düzleminde fx parabolü ve d doğrusu gösterilmiştir. Buna göre taralı bölge aşağıdaki eşitsizlik sistemlerinden hangisinin çözüm kümesidir? Bu soruyu çözebilmemiz için hem parabol hem de doğru analitiğini hatırlamamız gerekiyor. Doğru analitiği diyorum çünkü burada bir doğruyla parabolün birbirine göre aslında durumlarını inceliyoruz ve ortak çözümlerini incelediğimizi görüyoruz. O halde ilk neyle başlayalım? Şu doğru denklemini oluşturarak başlayalım. Doğru denklem dediğimiz şey birkaç farklı şekilde yazılabiliyordu, hatırlatırım. Burada ama eksenleri kestiği noktaların 2 ve eksi 1 olduğunu görüyoruz. Eksenleri kestiği noktaları belli olan doğruyu x bölü a artı y bölü b eşittir 1 şeklinde yazıyorduk. X'in altına x eksenini kestiği noktayı yazıyorduk. Yani burada x bölü 2 geldi. Artı y bölü eksi 1 diyeceğiz. Çünkü y eksenini eksi 1'de kestiğini görüyoruz. Ve ne yapacağız? 1'e eşitleyeceğiz. Denklemimizi düzenlersek buradan 2y eksi x artı 2 eşittir 0 gelmiş oldu. Gelelim parabole. Parabolün ise nerelerden geçtiğini görüyoruz. 0'a 0 noktasından geçtiğini görüyoruz. Tepe noktasının 2,4 olduğunu görüyoruz. Ayrıca 4'e 0 noktasından geçtiğini görüyoruz. O halde parabolle ilgili de hatırlamamız gereken ne vardı? Y eşittir a çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2, yani kökleri bilinen parabolün denklemini oluşturabiliyorduk biz bu denklemle. Burada bir kökümüzün 0, bir kökümüzün ise 4 olduğunu görüyoruz bulduğumuz bu koordinatlardan. O halde x1 yerine götürüp 0, x2 yerine götürüp neyi yerleştirmeliyiz? 4'ü. Denklemimizi düzenleyecek olursak a'yı bulmak için ise bulduğumuz diğer herhangi bir noktayı yerleştiriyorduk. Burada bulduğumuz diğer herhangi bir nokta parabolle ilgili 2,4'tü. O halde x yerine 2, y yerine 4'ü yerleştirelim. Buradan da a'nın eksi 1 geldiğini bulmuş olduk. Denklemimizi düzenlersek y eşittir eksi x kare artı 4x olduğunu bulmuş olduk. Gelelim eşitsizlik kısmına. Burada 2y eksi x artı 2 büyük eşit 0 kısmı ile ilgilendiğimizi söyleyebiliriz. Bunu nasıl kontrol ettik? Doğrumuzun yukarısındaki bir noktayı seçelim. Burada en rahat okuyabileceğimiz noktalardan bir tanesi 0'a 0 olduğu için 0'a 0'ı götürüp yerleştirebiliriz. Sağ tarafta yine 0 kaldı ve biz bu noktanın doğru olduğunu bu tarafı taradığımızdan anladığımız için eşitsizliğimiz büyük ve eşit. Neden? Çünkü D doğrusunun kendisi de çizilmiş. Kesik kesik olmamış. O yüzden eşitsizliğin içinde eşitlik de olduğunu söylememiz gerekiyor. Bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Seçtiğimiz nokta 2 büyüktür 0 değerini sağladığı için bizim seçtiğimiz noktanın tarafını taramamız gerekiyor burada. Geldik parabol kısmına o halde. Parabol kısmındaysa yine az önceki gibi hepsini bir tarafa toplayarak şunu düzenlememizi yapalım bir önce. Buradaysa parabolün içeri kısmında bir yeri taradığımızı görüyoruz bakın. Parabolü şöyle üstünden geçecek olursak Bunun altında kalan bir yerle ilgilendiğimizi görüyoruz. Burada 0'a 0'ı deneyemiyoruz. Neden? Çünkü parabolün üzerinde yer alıyor. Fakat hangi noktayı deneyebiliriz? 1'e 0 gibi bir nokta deneyebiliriz. Burada niye başka noktaları kullanmıyoruz diyebilirsiniz. Fakat işlem hatasının daha az olması, yorulmamamız adına da bulabildiğimiz en basit noktaları denemek işimizi kolaylaştırıyor diyebiliriz. O halde burada da hangi noktayı deneyelim? 1'e 0 noktası. 1'e 0 noktası x ekseni üzerinde şöyle bir yerde kaldığını görüyoruz. Denklemde götürüp yerine yerleştirirsek biz bu noktanın bulunduğu tarafı taramak istiyorduk. Sol tarafta eksi 3 bulduk, sağ tarafta 0 bulduğumuza göre aradaki eşitsizlik ne olması gerekiyormuş? Şöyle bir değer. Yani burada da şöyle bir şey arıyormuşuz. Çünkü az önce de söylediğim gibi bir kez daha söylemek istiyorum. Noktanın olduğu tarafı taramak istiyoruz. Bunu sağlayacak eşitsizliği koyuyoruz araya. O halde işimiz bitti. Sadece denklemlerimizi bir tur daha düzenleyip yazalım. Y artı x kare eksi 4x dediğimiz şey neymiş? Küçük eşit 0'mış. Aynı zamanda yukarıya da bakacak olursak 2y eksi x artı 2 dediğimiz şey ise büyük eşit 0'mış. Hangi şık bunu sağlıyor? Gelin bir de bunu bulalım ve işimiz bitsin. A şıkkına baktığımızda y eksi x kare artı 2x gibi bir denklem görüyoruz. Bizim böyle bir değerimiz burada yok. B şıkkına baktığımızda ise y eksi x kare artı 2x görüyoruz. Yine böyle bir değerimiz yok. Bizim 4x'ti bunlar. C şıkkına baktığımızda y eksi x kare artı 4x görüyoruz. Fakat yine denklemimize uygun değil. D şıkkına baktığımızda ise y artı x kare eksi 4x küçük eşit 0 görüyoruz. Bunu yakalamış olduk parabol denklemimize. Ama hemen işaretlemiyoruz. Neden? Çünkü her iki denklemin de doğru olması gerekiyor. Hemen o zaman doğrunun denklemine de bakalım. D şıkkındaki 2y eksi x artı 4 olduğunu görüyoruz. Fakat bizim burada artı 2'miz vardı. E şıkkına baktığımızda ise o zaman hem parabolün denkleminin doğru hem de doğrunun denkleminin doğru şekilde ifade edildiğini görüyoruz. O halde aradığımız cevap E şıkkıymış.
Ve geldik bugün neler öğrendik kısmına.
Eğer eşitsizliklerde aradaki eşitsizliğiniz ne olursa olsun her iki tarafta da herhangi bir denklem görüyorsanız bunların hepsini tek bir tarafa toplayarak eşitsizliğinizin bir tarafını sıfırlamaya çalışıyoruz. Aksi takdirde daha sonra işaret tablosu oluşturduğunuzda artıları mı eksileri mi alacağınızı bulamazsınız. Eğer bizim buradaki temsili fx eksi gx fonksiyonumuzun kökleri x1 ve x2 olsaydı ve hatta bunlar x1 küçüktür x2 olacak şekilde olsaydı, işaret tablosu oluştururken eşitsizliğimizin içinde eğer eşitlik yoksa buralarda ne yapıyorduk? Bu köklerin içlerini boş bırakıyorduk. Eğer eşitlik olsaydı köklerin içlerini de doldurmayı unutmayacaktık. Tabi payda da yer alan kökler gibi, işte mutlak değer, üslü ifadeler gibi özel durumlara da dikkat etmeyi ihmal etmiyoruz. Buradaki işaret tablosunu oluştururken kullanacağımız işaretleri ise Baş katsayıya göre belirliyorduk. Sağ baştan baş katsayının işaretine göre belirlenir diye yazalım buraya da. Eğer bizim buradaki baş katsayımız artı olsaydı o halde biz neyle başlayacakmış sağ taraftan artı, köke gelince eksi, bir daha köke gelince artı olarak devam ettiğini söyleyebiliriz. Eğer eşitsizlik sistemleri varsa elimizde, buradaki her bir denklem için ayrı ayrı tablo yapacağımızdan bahsedebiliriz. Fakat bunu bir bütün halde yapıyoruz ve kendi köklerine gelince ancak işaretleri değiştiğini söylemeliyiz. Eğer fx'imizin baş katsayısı artı olsaydı artı, eksi, eksi, artı, biz burada büyük sıfır kısmını arıyor olsaydık buraları tarayacakken gx'imizde bunun tam ters bir senaryosuyla karşılaşsaydık, yani burada küçük eşit sıfır olsaydı bunun içi dolu olacaktı ve baş katsayısı negatif olsaydı eksiyle başlayacaktı. Sadece kendi köküne gelince değişecekti. Burada küçük eşit sıfır olduğu için o halde ne tarafını almamız gerekiyormuş? Sağ tarafını almamız gerekiyormuş. Eğer biz burada sistemle ilgileniyorsak her ikisinde ortak olan aralığını seçmemiz gerekiyor. Yani buradaki x3'ün sağ kısmında kalan bölgeden bahsedebiliriz.
Bir sonraki dizimizde geometri ile beraber olacağız. Matematiğe dair bütün TYT ve AYT videolarımızı, üniversite sınavında çıkmış sorular üzerinden yaptığımız çalışmaları kanalımızda bulabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Bay bay.